Sende iyisin Allah aşağıda. şükür olsun. Bana bu sayıya yolladığımız gibi <laughs> Biz de Allah'a emanet olun. Şeref. İyisin e? değil mi inşallah? Allah'a bir, bir, Allah bir, bir, Allah bir şey olmasın değil mi? İnşallah. Yok Allah'ın izni olmaz. Allah ben de nasılsam öyleyim. <laughs> Vakıtla anam babam ne öğrettiyse öyleyim. Kaç oldu şimdi yaş Aziz Esin? 79 takmaya çalışıyor. Yok. Çocuklar falan iyiler. Hepsi çalışıyor iyi, iyi. Başları hoş ya. Herkese dua edeyim. Adam bizi korusun. Amin amin. Ya Rabbim bizi nasıl kurtardıysa bütün Müslümanları koru diyelim. Bütün mahkumu sen ne var Ne dualar ediyorum biliyor musun? Allah razı olsun. Eziyet hep her millet memlekette. Bak aklınız başınızdaysa aklınızda muhafaza Sizin... olun. Yollar dönerdi. Ayşe Tise oku dua et. Hep dua ettim güzel. Orada diye fakat 89'a gelmişsin değil mi? Ya ya o zaman geldik. Oradasın söylemeyin. Abi ses geliyor. Abi. Bir yememiş onlar. Evet. Orada sadece içki mi içki dedi. Abi Hemen çay getmiş. Ne? Evet. Başı sen uçuramadı çocuk. 804 tane haneyi ziyaret ettik başkanım İki hafta içinde. Komşu öyle olmalı değil mi? Evet. Aynen. Ya. Evet. Cumhuriyet Okulu'nda da geldiğimde. Hmm. Ali'nin insanları hepsi bize var. Allah gece gündüz çalışıyor da çocukları bak annem taronla. Ha yalnızlık hissediyorsun, bilmeden gidiyorsun çocuğum ama güveniyorsun. Kayron'a güvenini aldım. Biz okulda da kaygılıydık onlar. Yok mu? Gemi tasarlamayı seviyor. Ha? Tasarlamayı seviyor. Tasarım yapmayı seviyor. Evet. Ne tasarlamak istiyorsun mesela? Benim oğlum mimar mesela. O da o da tasarlıyor. Nereye Evlerimizdeyiz. Mümkün olduğu kadar özellikle 65 üstü evlerde kalıyor. Ama biz Büyükşehir Belediyesi olarak durmuyoruz. Gönüllerimiz marifetiyle, mahalle gönüllerimiz marifetiyle de e, Aralık ayından beri çok güzel organizasyonlar arkadaşlarımız imza atıyor gerek sokak hayvanlarını besleme, gerekse su tasarrufu ile alakalı bilgilendirme, gerekse de e, erzak e, hazırlanması ve dağıtımı noktasındaki desteklerle beraber kısa bir süre önce de 65 üstüne hürmet ziyaretlerine başladık. E, 12 araçla, 200 kişilik bir ekiple, Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer ve İnegöl işlerimiz başta olmak üzere, arkadaşlarımız bu süreç zarfında 800'den fazla, 1000'e yakın haneye ulaştılar. Bugün de Tabii yıllarca hizmet ettiğimiz, buçuk yıl belediye başkanı olarak hizmet ettiğimiz ve o hizmet ettiğimiz ilçenin en güzel mahallelerinden bir tanesi olan Akisar'daki dostlarımıza, hemşelerimize bir araya geldik. Allah razı olsun Ayşe teyzemizi arkadaşlarımız ziyaret etmişler. Bizi daha önceden tanıdığı için selamlarını iletmiş. Ona istinaden biz de bugün Ayşe teyze vesilesiyle de buradaki dostlarımızla, arkadaşlarımızla da toplanma imkanına sahip olduk. Tabii 65 yaş ziyaretlerinde arkadaşlarımız ee, aynı zamanda ihtiyaç, sıkıntı, konu, herhangi bir şey varsa da onlara bu manada e, arkadaşlarımız not alıp değerlendiriyorlar ve bunları da yerine getirmeye çalışıyoruz. Yollar, altyapılar, asfaltlar, efendime söyleyeyim, diğer sosyal testler, spor testleri yapılır ama e, gönülleri yapmak işin en güzel boyutu. Biz de bu vesileyle ekip arkadaşlarımız var ve gönülleri yapmaya çalışıyoruz. bugün. AK Parti ilçe başkanımız Mustafa Durmuş Bey'le beraber de hem Ayşe teyzeyi hem de dostları ziyaret edelim istedik. Ben hem gönüllü arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum ee, ve en büyük duamız ve temennimiz de inşallah bu sağ sorun, virüs belası bir an evvel başımızdan gider ve sağlıklı günler hep beraber kavuşuruz diyorum. Tekrar Ayşe teyzeme de çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Ya den göke kadar dünya benim oldu o kadar çok sevindim ki hep Allah razı olsun. <laughs> <Çok sağ> <laughs>